Üçüncü cilt, yirmi mektup. Bu mektup, Molla Murad-ı Keşmiye yazılmıştır. Eshab-ı kiramın büyüklüğünü ve birbirleriyle seviştiklerini bildirmektedir. Allahü Teala Feth suresinin sonunda Muhammed aleyhisselam Allahü Teala'nın insanlara gönderdiği peygamberidir. Onunla birlikte olanlar kafirlere karşı çok şiddetlidirler. Birbirlerine karşı pek merhametlidirler buyuruyor. Bu ayet-i kerime uzun olup sonunda kâfirlerin onlara gayz etmeleri için buyurulmaktadır. Allahü Teala eshab-ı kiramı birbirlerini çok sevdiklerini bildirmekle övmektedir. Ayet-i kerimede bulunan rahim kelimesi sevişmenin çok olduğunu gösteriyor. Böyle kelimelere Arabi gramerinde sıfatı müşebbehe denir. Hem çokluk hem de devam bildirir. Eshab-ı kiramın sevişmelerinin devamlı, sürekli olduğunu göstermektedir. Rasulullah hayattayken de ahirete teşrif eyledikten sonra da hep seviştiklerini bildirmektedir. Eshab-ı kiramın birbirleri arasında sevişmeye uymayan hiçbir şeyin hiçbir zaman bulunmadığı bu ayet-i kerimeden anlaşılmaktadır. Birbirlerine karşı kim beslemek, düşmanlık, Çekememek gibi çirkin şeylerin hiçbir zaman hatırlarına bile gelmeyeceğini Allahü Teala bu ayeti kerime de açıkça bildiriyor. Esâb-ı Kiramın her biri böyleydi. Çünkü ayeti kerimedeki ve lezine hepsi demektir. Hepsi böyle olunca onların en üstünleri için ne söylenebilir? Bu büyüklerde iyilikler elbette daha çok ve daha üstündür. Bunun içindir ki o server sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimin en merhametlisi Ebu Bekir'dir buyurdu radıyallahu an. Başka bir hadisi i şerifte benden sonra peygamber gelmeyecektir. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer elbette peygamber olurdu buyurdu radıyallahu an. Bu hadisi i şerif Deylemi'de ve Künuzut Dekaik'te da yazılıdır. Peygamberlerde bulunan her üstünlüğün Hazreti Ömer'de de bulunduğunu bu hadisi şerif göstermektedir. Rasulullah'tan sonra peygamber gelmeyeceği için yalnız bu makam kendisine verilmemiştir. Peygamberlerde bulunan üstünlüklerden biri Müslümanları çok sevmek ve onlara acımaktır. Acımaya ve sevmeye yakışmayan haset, kin, düşmanlık, iğrenmek gibi şeyler kötü huylardır. İnsanların en iyisi en üstünü olan Muhammed aleyhisselamın terbiye etmesiyle yetişmiş ve ümmetlerin en iyisi olan bu ümmetin en üstünleri olmuş bulunan kimselerde yani eshab kiramda bu kötü huyların bulunabileceği hiç düşünülebilir mi? Bütün milletlerin yerini tutmuş olan bu milletin en ileride olanları eshab kiramdır aleyhimür rıdvan. Onların yaşadıkları asr zamanların en iyisidir. onların yetiştiricisi peygamberlerin en üstünüdür. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu İslam ümmetinin en aşağısı bile bu kötü huylardan iğrenir. Eshab-ı kiramda bu kötü huylar bulunsaydı bu ümmetin en iyileri olabilirler mi ve bu ümmete de ümmetlerin en iyisi denilebilir miydi? İlk imana gelmek ve önce sadaka vermek ve Allah yolunda cihat ve can feda etmek şeref ve üstünlük olarak söylenilebilir miydi onların zamanı asırların en iyisi nasıl olurdu Resulullah'ın terbiye etmesinin yetiştirmesinin ne kıymeti olurdu bu ümmetin bir aliminin bir velisinin yetiştirdiği bir kimse bu kötü huylardan kurtuluyor tertemiz oluyor da bütün ömrü Resulullah'ın yanında ve hizmetinde geçen ve ona ve onun dinine yardım için onu kuvvetlendirmek için malını, canını feda eden, onun bir işaretiyle ölüme atılan kimselerde bu kötü huyların bulunabileceği hiç düşünülebilir mi? Bunu hatıra getirebilmek için Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem büyüklüğüne Allah göstermesin inanmamak lazım gelir. Onun yetiştirmesinin, bir velinin, herhangi bir terbiyecinin yetiştirmesi kadar iyi olamayacağını sanmak gerekir. Halbuki alimler söz birliğiyle bildiriyor ki, ümmetin hiçbir velisi, o ümmetin bir sahabisinin yüksekliğine varamaz. Nerede kaldı ki, o ümmetin peygamberinin derecesine çıkabilsin? Ebu Bekri Şibli diyor ki, bir peygamberin, sallallahu aleyhi ve sellem eshabına saygı göstermeyen o peygambere inanmış olmaz. Bazıları Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem eshabının ikiye ayrıldıklarını sanmaktadır. Bir yandakilerin Hz Ali'ye karşı geldiklerini, öte yandakilerin de onunla işbirliği yaptıklarını söylüyorlar. Bu iki yanda bulunanlar birbirlerine düşman imiş birbirlerine kin besliyorlarmış. Bunların birçoğu da dünya çıkarları için bu düşmanlıklarını açıklamıyorlarmış. Takiye yani iki yüzlülük yapıyorlarmış. Eshab-ı kiram arasındaki bu kötülükler yüz seneye kadar sürmüş. Böyle söyleyen kimseler bu sapık, bozuk düşüncelerinden dolayı Hazreti Ali'ye karşı olduklarını zannettikleri eshab-ı kiramı kötülüyorlar. Onların şanlarına yakışmayan şeyleri yaptıklarını yazıyorlar. İnsaf edilirse, biraz düşünülürse, böyle zannedenlerin, böyle söyleyenlerin, her iki tarafta bulunan eshab-ı kiramı da kötülemiş oldukları, hepsini kötü huylu yaptıkları hemen anlaşılır. Böyle söyleyen zındıklar, bu ümmetin iyilerinin hepsini en kötüleri olarak, hatta bütün insanların en kötüleri olarak tanıtmak çabasındadırlar. Hadisi i şerifte, en iyi zaman diye övülen bir asrı, en kötü zamana çevirmek istemektedirler. Hangi akıl, hangi insaf, Hazreti Ebu e ve Hazreti Ömer'e dil uzatmaya izin verebilir ve dinin bu iki direğine, Müslümanların bu iki göz bebeğine leke sürdürebilir. Hazreti Ebu Bekir'in bu ümmetin en kıymetlisi, en üstünü olduğunu Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Ve Leyl suresinde cehennem ateşinden çok korkan Allah'ın söz verdiği nimetlere kavuşmak için malını Allah yolunda verir. Meali şerifindeki ayet-i kerimenin Hazreti Ebu gösterdiğini Abdullah İbni Abbas ve başka sahabiler ve bütün tefsir alimleri söz birliğiyle bildirmektedirler. Ümmetlerin en iyisi olan bu ümmetin en müttekisi, en kıymetlisi olduğu Allahü Teala tarafından bildirilen bir kimseye kafir demenin, kötü demenin, sapık demenin ne kadar alçaklık olacağını artık düşünmelidir. Tefsir alimlerinin büyüklerinden imamı Fahreddin Razi Hazretleri bu ayeti kerime Hazreti Ebubekir'in bu ümmetin en üstünü olduğunu göstermektedir demiştir. Çünkü Hucurat suresinin 13. ayetinde mealen en üstününüz Allah'tan korkusu çok olanınızdır buyuruldu. Birinci ayeti kerimede bu ümmet içinde Allahü Teala'dan en çok korkanın Hazreti Ebu Bekr olduğu bildirildiği için bu ümmetin en üstününün o olacağı ikinci ayeti kerimeden anlaşılmaktadır. Hazreti Ebu Bekr ile Hazreti Ömer'in bu ümmetin en üstünü olduklarını eshab-ı kiram ve tabiin söz birliği ile bildirmişlerdir. Bu söz birliğini din imamlarımızın büyükleri bize haber vermektedir. Bu haber verenlerden biri İmam-ı Şafii Hazretleridir. Hazreti Ebu Bekr ile Hazreti Ömer'in bu ümmetin en üstünü olduklarını Hazreti Ali de söylemiştir. Hadis alimlerinin büyüklerinden İmam Zehebi kitabında diyor ki Hazret Ali'nin böyle söylediğini 80'den ziyade kimse bize haber verdi. Şii alimlerinin büyüklerinden olan Abdurrezzak da bunun için Hazret Ebu Bekri ile Hazret Ömer'in bu ümmetin en üstünü olduklarını söylemiştir. Şöyle ki Hazret Ali, Hazret Ebu Bekri ile Hazret Ömer'in kendisinden daha üstün olduklarını bildirdiği için ben de öyle söylerim. Yoksa böyle söylemezdim. Hazret Ali'yi sevip de onun söylediği gibi söylemezsem benim için büyük günah olur demiştir. Ümmetlerin en iyisi olan bu ümmetin en üstünleri olduğu kitap ile yani Kur'an-ı Kerim ile sünnet ile yani hadis-i şerifler ile ve icma yani Es'ab-ı Kiram'ın radıyallahu teala anhüm ecmain söz birliğiyle ve hazret Ali'nin söylemesiyle de bildirilmiş olan kimseleri kusurlu göstermek, aşağılamak bir Müslümanın, bir insaflı kimsenin yapacağı şey değildir. Böyle söylenirse bu ümmetin neresinde hayır ve iyilik kalır? Bir kimseyi sövmek, kötülemek iyilik olsaydı, ibadet olsaydı Kur'an-ı Kerim'de mel'un oldukları, kötü oldukları bildirilen Ebu Cehle ve Ebu Lehebe sövmek emrolunurdu. Bunları sövmek çok sevap olurdu. Herhangi bir kimseyi sövmek çirkin bir şeydir. Ondan uzaklaşmak demektir. Bunun neresinde iyilik vardır? Hele haksız olarak sövmek, iyi bir kimseye sövmek, bir şeyi yanlış yere koymak olur. Bu da zulmdür. Her şey ve her yerde birbirine benzemez. Her zulmde birbirine benzemez. Hazreti Osman'ı zinnureyn de eshab kiramın radıyallahu teala anhüm ecmaîn söz birliğiyle halife seçilmiştir. Erkek kadın o zamanda bulunanların hepsi onun halife olmasını istemiştir. Bunun içindir ki İslam alimleri rahmetullahü teala aleyhim ecmaîn Hazreti Osman'ın halife seçilmesindeki söz birliği gibi birlik diğer üç halifenin seçilmesinde hasıl olmamıştır dedi. Çünkü o zaman çeşitli söylentiler olduğu için herkes seçim işine çok önem vermişti. Eshab-ı Kiram'ın hepsi seçime katılmıştı. Seyyid Kutb adındaki zındık bu hakikati anlamış olsaydı Osman'ın halife olması Müslümanlar için uğursuz oldu diyemezdi. Eshab-ı Kiram'ın söz birliğine dil uzatamazdı. Kitabı ve sünneti yani Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri bizlere Eshab-ı Kiram bildirdi. Din bilgilerinin dört temel kaynağından biri olan icma-ı ümmet Eshab-ı Kiram'ın söz birliği demektir. Bunların hepsi veya birkaçı kötülenirse yoldan ayrıldı, bozuldu denirse İslam dininin hepsine veya bir kısmına güven kalmaz. Allahü Teala'nın peygamberlerin sonuncusu ve rasullerin en üstününü göndermesindeki faide yok olur. Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Osman topladı. Daha doğrusu Hazreti Ebu Bekri Sıddık ile Hazreti Ömer Faruk topladı. Radiyallahu Teala Eğer bunlara dil uzatılırsa, adil olmadıkları söylenirse, Kur'an-ı Kerim'e güven kalır mı? Ortada Müslümanlık diye bir şey kalır mı? bu işin çirkinliğini, kötülüğünü anlamalıdır. Eshab-ı kiramın hepsi adildirler. Onların Kur'an-ı Kerim'den ve hadisi i şeriflerden bize bildirdiklerinin hepsi doğrudur. Hazret Ali'nin radıyallahu teâlâ anh, zamanında eshab-ı kiram arasındaki ayrılıklar ve çekişmeler, nefsin istekleriyle, keyf için, mevki ve makam ele geçirmek için değildi. Bunlar, İçtihat ayrılığı idi. Anlayışta ayrılmak idi. Bir tarafın içtihadı yanlış idi. Bunlar doğruyu anlayamamıştı. Ehli sünnet ve cemaat alimleri bu muharebelerde Hazret Ali'nin haklı olduğunu ve karşısında bulunanların yanıldıklarını bildirmişlerdir. Fakat bunların yanılması içtihattan dolayı olduğu için hiçbirine dil uzatılamaz, hiçbiri kötülenemez. Hazreti Ali'nin haklı olduğunu, karşısındakilerin yanıldığını söyleriz. Çünkü ehli sünnet alimleri böyle söylediler. Fakat karşısındakilere lanet etmek, onları kötülemek taşkınlık olur. Hiç faydası olmaz. Belki söyleyince zararı olur. Çünkü onlar da Rasulullah'ın hesabıdır. İçlerinde cennetle müjdelenmiş olanlar ve Bedir gazasında bulunanlar vardır. Bu gazada bulunanların günahları affedilmiştir. Ahirette azap görmeyecekleri bildirilmiştir. Hadisi i şerifte, Allahü Teala Bedir gazasında bulunanlara, istediğinizi yapın, sizin her işinizi affeyledim buyurdu. Bildirilmektedir. Onların içinde, biat-i rıdvan denilen sözleşmede bulunanlar da vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu sözleşmede bulunanlardan hiçbirinin cehenneme gitmeyeceğini bildirmiştir. İslam alimleri bildiriyor ki Eshab-ı Kiram'ın radiyallahu teala anhüm ecmaîn hepsinin cennete gidecekleri Kur'an-ı Kerim'den anlaşılmaktadır. Hadid suresinin 10. ayetinde mealen Mekke fethedilmeden önce Allah yolunda mallarını verenler ve cihad edenler fetihten sonra böyle yapanlar gibi değildir. Bunların derecesi daha yüksektir. Allahü Teala fetihten önce ve sonra böyle yapanların hepsine hüsnayı söz verdi. Buyuruldu. Hüsna cennet demektir. Görülüyor ki Mekke şehri fethedilmeden önce ve edildikten sonra Allah yolunda mallarını verenlerin ve cihad edenlerin cennete gidecekleri müjdelenmiştir. Bu ayeti kerimede mal vermek ve cihad etmek cennete girmek için şart olarak bildirilmemiştir. Onları övmek için bildirilmiştir. Çünkü eshab-ı kiramın hepsi böyleydi. Hepsi Allah yolunda mallarını vermiş ve cihad etmişlerdir. Eshab-ı kiramın hepsi cennet ile müjdelenmiş oluyor. Böyle din büyüklerine dil uzatmanın ve kötü gözle bakmanın insaftan ve müslümanlıktan çok uzak olacağını düşünmek lazımdır. Sual: Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Eşab-ı Kiram'dan birkaçının doğru yoldan ayrıldıklarını, bozulduklarını ve halife olmak için makam ve mevki elde etmek için kötü yollara saptıklarını ve Hazreti Ali'nin kerremallahu teala ve celle hakkı olan hilafetini ondan kaptıklarını söyleyenler ve yazanlar oluyor hatta içlerinde kâfir olanlar da varmış bu sözlere ve yazılara göre eshab-ı kiram'dan birçoğunun cennetten mahrum kalacağı anlaşılıyor çünkü sahabilik şerefine kavuşmak için müslüman olmak lazımdır müslümanlıktan çıktığı doğru yoldan ayrıldığı söylenen kimse de sahabilik şerefi kalır mı cevap Üç halifenin radıyallahu teâlâ anhüm, cennete gidecekleri sahih hadislerle bildirilmiştir. Bu hadisi i şerifler karşısında kimse bir şey söyleyemez. Bunların küfre kayması, kafir olması, doğru yoldan sapmaları düşünülemez. Bundan başka, Hazreti Ebu Bekri ile Hazreti Ömer radıyallahu anhüma, Bedir gazasında bulunmakla şereflenmişlerdir. Bedir gazasında bulunanların geçmiş ve gelecek bütün günahlarının affedileceği hadisi i şeriflerde bildirilmiştir. Bu iki halife Biat-i Rıdvan sözleşmesinde bulunmakla da şereflenmişlerdir. Bu sözleşmede bulunanların hepsinin cennete gidecekleri de sahih hadislerle bildirilmiştir. Hazreti Osman Bedir gazasında bulunmadı ise de Rasulullah ona Medine'de kalarak zevcesi olan Rasulullah'ın kızı Hazreti Rukayye'nin hastalığının tedavisine çalışmasına emir buyurmuştu. Bedir'de bulunanların kavuşacaklarına kendisinin de kavuşacağını bildirmişti. Biat-ı Rıdvan sözleşmesinde de onu Mekkelilere vazife ile göndermişti. Onun yerine kendisi biat buyurmuştu. Bunu herkes bilmektedir. Bu üç halifenin büyüklüğünü Kur'an-ı Kerim de bildiriyor. Derecelerinin yüksekliğini ayet-i kerimeler haber veriyor. Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden anlamayan zındıkların kuru inatlarının hiçbir değeri yoktur. Şeyh Sadi Hazretleri Gülistan kitabında buyuruyor ki: Nazm bir kimse ki Kur'an'dan hadisten anlamaz, cevap vermemek gibi ona cevap olmaz. Hazreti Ebu Bekir'e dil uzatan zındıklara yazıklar olsun. O büyük sahabi de ve dalalet şüphesi olsaydı, Rasulullahın binlerce sahabisi ilmleri ve adaletleri ile söz birliği yaparak onu Rasulullahın makamına geçirmezlerdi. Hazreti Ebu Bekir'in halifeliğini kabul etmemek zamanların en iyisi olduğu hadisi şerifte bildirilmiş olan o zamanki 33 bin kişiye inanmamak olur. Azıcık düşünebilen kimse böyle yanlış bir söz söyleyemez. 33 bin Müslümanın yanlış bir işte söz birliği yaptığı veya sapık, bozuk birisini Resulullah'ın yerine koyduğu bir zaman zamanların en iyisi olmak şöyle dursun, iyi bir zaman bile olamaz. Böyle olduğunu bildiren hadise şerif haşa saçma bir söz yapılmış olur. Böyle söyleyen, böyle yazan zındıklara Allahü Teala akıl versin, insaf versin de din büyüklerine dil uzatmaktan vazgeçsinler. Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem sohbetinin terbiyesinin kıymetini anlasınlar. Hadis-i şerifte "Eshabımız söylerken Allah'tan korkunuz. Eshabım söylenirken onlara saygısızlık yapmamak için Allah'tan korkunuz. Benden sonra onlara kötü gözle bakmayınız. Onları seven, beni sevdiği için sever. Onlara düşman olan, bana düşmanlık etmiş olur, buyuruldu. Daha ne yazayım? Açıkta olan bir şey bildirmek için ne anlatayım? kuran ı Kerim, Hazreti i Ebu Bekir'in medihleriyle doludur. Ve Leyl suresi, baştan başa, onun üstünlüklerini bildirmek için gönderildi. onun yüksekliklerini, üstünlüklerini bildiren sahih hadisler sayılamayacak kadar çoktur. Onun güzel huyları, kıymetli halleri, hatta eshab-ı kiramın hepsinin iyilikleri geçmiş peygamberlerin kitaplarında da bildirilmişti. Allahü Teala bunu anlatmak için Feth suresinin sonunda mealen senin hesabının iyilikleri Tevrat'ta ve İncil'de de bildirildi buyuruyor. Ümmetlerin en iyisi olan ve Allahü Teala'nın merhametine kavuşmuş olan bu ümmetin en iyisi ve en başta geleni Hazreti Ebu Bekir'dir. Radiyallahu anh. Ona kâfir ve sapık denilirse başkaları için ne denilmez? Onlar üzerinde hangi yoldan söz açılabilir? Ey yerleri ve gökleri yoktan var eden ve gizli ve açık her şeyi bilen Allah'ım! kullarının arasındaki ayrılıklarda haklı olanı sen bilirsin. Doğru yolda olanlara bizden selam olsun. Tembih. Muhammed Masum Hazretleri Mektubat'ın ikinci cildi 80. mektubunda buyuruyor ki: Belaları, sıkıntıları def etmek için istiğfar duası okumak çok faydalıdır ve tecrübe edilmiştir. Bunu hadisi i şerifler de bildirmektedir. Bu fakir, her farz namazdan sonra, üç kere, Estağfirullahel-Azîm, Ellezî lâ ilâhe illâ hüvel hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Okuyorum. Sonra, altmış yedi defa, yalnız, Estağfirullah okuyorum. Mâlü mülke olma mağrur, deme var mı ben gibi bir muhalif yel eser savurur harman gibi zahida aç gözün sahraya bakta ibret al şu direksiz kubbeyi semaya bakta ibret al Görmek istersen Cenabı Kibriyanın kudretin her sabah seher vakti dünyaya bak da ibret al. Padişah olsan da derler, er kişi niyetine. Var musallada yatan mevtaya bak da ibret al. Bir kefendir akibet, sermayeyi bey ve fakir. Varlığa mağrur olan, mecnun değil de ya nedir?